Sabah saat 9. Kızılırmak Irmağı'nın kenarlarında dolaşıyorum. Hava alıyorum. Ama gördüklerim pek iç açıcı değil tabii ki. Her türlü pisliği bırakıp gitmişler. Genelde gördüklerim şunlar. Bu arkadaşlar içmişler. Kafayı bulmuşlar. Sonra bu pisliklerini buraya bırakmışlar. Ya için. Boğulana kadar için. Ölene kadar için. Bunları bırakmayın buralara. Size kimse bir şey demiyor. Niye içiyorsun? Niye yapıyorsun? Orası bizi ilgilendirmez. Ama bu pislikler bizi ilgilendiriyor işte. Bunları yapmayın. Böyle şeyler yapmayın. İçebilirsin. İç. İstediğin kadar iç. Ama bu pislikleri buraya bırakma hakkın yok. Bu ırmağı pisletmeye hakkın yok. Alkolik arkadaş. Genelde hep bu tür alkollü içeceklerin kutuları, şişeleri. Yok yok yani. Her türlü pislik var. Hani diyorlar ya, içenden zarar gelmez. İçenden korkmayacaksın. Bu da uyduruktan teyyare bir şey tabi. Şimdi insan içince beyni uyuşuyor ya. Ne yaptığını bilmiyor ya. Kafayı bulunca her şeyi yapmak kolay. Pisliklerinizi bırakmayın. Alkol alıp alıp içip içip şunları bırakmayın buralara. Yanınızda götürün bunları.
Bir sürü atılacak yer var ya. Belediyenin konteynerleri var. Onlar var, bunlar var, şunlar var. Zor değil yani bunları yanında götürmek. Su içmişler, atmışlar. Su içmişler, atmışlar. Maske atmışlar. Onu atmışlar, bunu atmışlar. Şu ırmak bir nimet bizim için. Allah'ın bize verdiği koskoca bir nimet. Bunları, bu doğayı koruyacak yine bizleriz. Siz yine yapsanız da, tekrar tekrar buraları pisletseniz de buralar temizlenecek yine. Ben yanımda çuval getirdim. Birkaç tane pisliği temizleyeceğim. Hepsini temizleyemem tabii. Ama umarım benim gibi bazı arkadaşlar da böyle şeyler yapar. Biraz olsun doğayı temiz tutarız. Hadi iyi günler.